O 57 ay içerisinde hiçbir şey yapmaması lazımdı.
Evet.
Çıktıktan sonra işte mesleğine dayalı iş yeri falan açmak istedi. Biz gereğinden fazlaca destek olduk.
Evet.
Terapiler, gerekli yerler, her taraftan yani nereden ne görülecekse hep almaya çalıştık. Hiçbir zaman küçümsemedik, çevremizden utanmadık, saklamadık.
Sonuç ne oldu hanımefendi?
Şimdi şu anda oğlum yine hapishanede.
Yine hastanede.
3 sene böyle her şey düzeldi zannettik, yoluna girdi zannettik. Neticede işleri falan kötü gitti biraz. Kendine ait büro falan açmıştı sigorta üzerine. Artık yeniden mi boşlukta hissetti ya da o 3 sene içerisinde yeniden bir şeyler alıyor muydu? Biz de çok büyük destek verdik, sevgiden gözümüz mü görmedi?
Peki hemen şimdi bu noktadan hareketle.
Yine bir şeyler kullanıyor muydu bilmiyorum.
Evet.
Aynı zamanda psikoloğa gidiyordu o.
Evet.
Peki
Yani kendinden beraber bizi de kandırıyordu.
Evet.
Hatta psikoloğunu bile kandırıyordu.
anladım. Şimdi hanımefendi bu noktadan itibaren ben hemen doktorumuza, ben anladım sizin sormak istediğinizi. Tekrar tedavi görüyor.
Evet.
Demek ki bir ağır bir bağımlılık var.
Tek.
Ne yapması gerekiyor?
Evet.
Ne yapması gerekiyor?
Şimdi
Bir de şimdiden sonra nasıl yardımcı olabilirim?
tamam. Bir kere şunu söyleyeceğim, pes etmeyeceksiniz. Yani artık yeter, bıktık. Yapacak bir şeyimiz yok.
Sonuna kadar mücadele.
Sonuna kadar mücadele edeceksiniz.
Birinci madde bu.
Yani lütfen.
Evet.
Ve dediniz ki psikoloğa gidiyor. Baktınız belki o gittiği kurumdan yeterince bir yardım almıyor olabilir. Bazen frekans tutmuyor. Yani biz herkese de mutlaka yardımcı olabiliriz, bir şey yok.
Peki hocam böyle özel hastalar durumunda belki Türkiye farklı bir olay.
Evet.
Mesela böyle bir gencimizi belki onların Krankenkaseleri de var.
Tabii.
Getirip mesela doğrudan sizin kliniğinizde tedavi altına almak var mı?
Var, getirenler var zaten. Tabii tabii geliyorlar zaten. Yani bize Almanya'dan
Bakın hanımefendi bu şeyde ihtimali de unutmayın. Çünkü Balıklı Rum Hastanesi'nde bırakın normal uyuşturucu kullananları çok sayıda ünlü de tedavi edildi.
evet. Yani
Hı hı.
Evet buyurun.
şimdi şöyle bir şey, bunu yaşıyoruz biz. Özellikle yaz aylarında Almanya'da yaşayan vatandaşlarımız mesela uyuşturucu kullanan çocuğunu getiriyorlar, bizim klinikte tedavi ediyorlar. Diyorlar ki o Almanlar anlamaz bizi. Mesela çocuk diyor ki konuşurken orada bir uzmanla, işte benim bacanağım diyor, yengem diyor, görümcem diyor, böyle bakıyorlar. Ya bu kavramlar mesela Batı'da yok.
Evet.
Yani şimdi nasıl yardımcı <laughs> olacak?
Evet.
Görümcen sana yardımcı olsun veyahut da işte bacanağın yardımcı olsun diyemez yani bir Alman.
Evet. Peki.
Ama biz deriz.
Şimdi dediniz ki böyle bir imkan var sizin hastanenizde.
Evet.
İki, sonuna kadar mücadele dediniz.
Kesinlikle.
Başka ne yapması gerekiyor?
Başka yani çocuğunu ne olur yani bilmiyorum evli mi barklı mı Büyük bir çocuk.
Bekar.
Kaç yaşında?
25 yaşında şu an.
25 yaşında.
6 senedir bu işin içinde, bakın 19 yaşından beri.
6, evet, 6 terapilerine ne olur ama bakın bizde 6-7 yıldır takip ettiğimiz vakalar var.
Evet, uzun bir süre.
6-7 yıl sürüyor. Yani bu çok zor bir şey. Zor, tedavisi zor ama imkansız değil. Ne olur pes etmeyin. Bir de çok önemli bir şey. Çocuğun bütün bugüne kadar tanıdığı uyuşturucu kullanan çevresinde, işte en önemli şeylerden biri o, etrafındakileri tanımaması lazım.
Evet.
Yani o ortamdan uzaklaşması lazım. Bunu da en kolayı onu yapamadınız işte.
İşte onu yapamadık biz.
İşte hanımefendi onu uzaklaştırmak için benim size tavsiyem, getirin İstanbul'a, bir süre burada tedavi görsün.
Belki bir yol, belki
Teşekkür ediyoruz.
Ama
Buyurun.
Türkiye'de de askerlik problemi var.
askerlik.
Askerlik.
Zaten şu anda kendisi cezaevinde olduğu için uzatamadık.
Evet.
Yani Türkiye geldiği zaman asker kaçağı olarak gözüküyor.
Ha.
O öyle problemimiz de var.
İşte o problemin de çözümlenmesi lazım. O zaman Almanya'daki tedavisini hızlandırıp bu asker kaçaklığı meselesini de bir an önce çözmenize yarar var.
Bence de.
Geçmiş olsun diyoruz hanımefendi. Aradığınız için teşekkür ediyoruz. İyi günler size.
Oldu, çok sağ olun.
Sevgili izleyiciler, geçtiğimiz hafta 2007'nin son haftasında gerçekten 2007 sona ererken üzücü bir olay yaşandı Pakistan'da. Pakistan'ın eski başbakanlarından Benazir Bhutto bir bombalı suikast sonucunda yaşamını yitirdi. Bu suikast sırasında ilginçtir, çok sayıda insan vardı. 30'a yakında insanın öldüğü söyleniyor bu suikast sırasında. Neredeyse Benazir Bhutto'ya 30 metre 50 metre yakınlıkta ki izleyicilerden birisi de bir Türk vatandaşı çıktı. Ve o Türk Almanya'da yaşıyormuş. Kendisi Pakistan'dan geldiğinde arkadaşımız Arif Karaca Düsseldorf Havalimanı'nda olayın nasıl meydana geldiğini ve kendisinin neler yaşadığını yine bu suikastten yara almadan kurtulan vatandaşımıza sordu. Hep birlikte izleyelim.
Pakistan'da eski Başbakan Benazir Bhutto'ya düzenlenen silahlı ve bombalı suikaste Bhutto ile birlikte olay yerinde bulunan yaklaşık 30 kişi hayatını kaybetmişti. Bazıları ise şans eseri hayatta kalmayı başarmıştı. O şanslı insanlardan birisinin de Almanya'da yaşayan Yakup Tufan isimli bir Türk olduğu ortaya çıktı. Yakup Tufan olay anını ve korku dolu dakikaları Krefeld temsilcimiz Arif Karaca'ya anlattı.
Olay oldu. Bizi çok üzen bir olay oldu. O olay olduğu zaman tesadüfen biz de orada bulunuyorduk. Otelimiz 50-60 metrelik bir yerdi.
Duyduğum kadarıyla 100 metre veya da daha yakın.
2 saat boyunca orada Bhutto konuştuk. Daha sonra konuşmadan sonra halk çok kalabalık, on binlerce insan vardı. Biz de otelin önündeydik. O arada bir patlama oldu. Patlamaya doğru baktık, bir alev yükseldi. İnsanlar çıram çıram darmadağın oldular. Biz otele doğru gittik. İnsanlar bizim üzerimize doğru koştular. O gün tam bir ana baba günüydü. Biz soğukkanlılığımızı muhafaza ettik. Pakistan adına çok üzüldük. Olmasaydı iyi olurdu.
Ama Pakistan'a Türk halkının sevgisi değişmiyor. Onların da sevgisi bize değişmiyor. Onu da bu arada belirtmiş olayım.
Miting alanındaki bombalı saldırıdan şans eseri kurtulan ve olay yerine sadece 50 metre yakınlıkta bulunan Yakup Tufan olayı anlatırken duygu dolu dakikalar yaşadı.
Terör hiç kimseye bir şey sağlamaz. Hiçbir faydası yoktur. Herhalde bunu Pakistan'ın istikrarını istemeyenler böyle bir şeye artık sebebiyet vermiş olabilirler. Daha sonradan öğrendik ki 25'ten fazla insan hayatını yitirmiş ve Bhutto orada aldığı yarayla vefat etmiş. Allah rahmet eylesin diyoruz. Pakistan halkına da sabır ve sebat diliyoruz.
Almanya Düsseldorf Havaalanı'nda yakınları tarafından büyük bir sevinçle karşılanan Tufan, birlik ve beraberlik çağrısı yapmayı da ihmal etmedi.
Pakistan'a biz içte ve dışta birlik, beraberlik, dirlik, esenlik diliyoruz. Asla kardeş kavgası olmasın. Siyaset Türkiye'nin tecrübelerinden ders alsınlar. Türkiye'de nasıl insanlar birbirini sevmeyi, saymayı, tahammül etmeyi, çeşitliliği, farklılığı güzel olarak kabul ediyorlarsa Pakistan'daki kardeşlerimiz de bizim duamız, mesajımız bu olur.
Evet efendim, bu vatandaşımıza geçmiş olsun diyoruz. Bu arada sevgili izleyiciler, koskoca bir 2007'yi geride bıraktık. Yılbaşı ile ilgili, yılbaşı kutlamalarıyla ilgili birçok yerden görüntüler geldi. Ama bu program içerisinde hepsini bu programın içerisinde sığdırmamız mümkün değil. Ben de tesadüfen diyeyim, bir randevum vardı Viyana'da yılbaşından bir gün sonrasında. Ama bir gün öncesinde gittik ve Viyana'daki yılbaşı kutlamalarının bu yıl ilk kez neredeyse her sokakta yapıldığını gördük. Her zaman yanımda taşıdığım kendi minik kameram da o sırada yanımdaydı ve bu havai fişek gösterilerini sizler için görüntülemeye çalıştım. Hep birlikte izleyelim.
Saatler 24'ü gösterdiğinde Viyana'nın semaları havai fişeklerle kaplandı. Viyana'nın ilk kez her semtinde patlatılan havai fişekler yeni yılı karşılıyordu. Ancak küçük çaplı yaralanmalar ve yangınlar nedeniyle de hem ambulanslar hem de itfaiye aralıksız çalıştı. Ama Viyana yeni yılı coşkulu karşılamakta kararlıydı. Sokak araları bile adeta bir ışık şöleni yaşıyordu.
Avrupada 7 gün kamerası da göğe yükselen havai fişeklerle adeta hız yarışındaydı. Viyana semalarında ışık dansları sabahın ilk saatlerine kadar devam etti.